Arkadaşlar, hileli Brawl Stars'tayız arkadaşlar. Brawl Stars'da arkadaşlar. Karakterlerim nereye gitti? Allah Allah. Neyse arkadaşlar, çıkartırız, sıkıntı değil ya. Piper. Arkadaşlar çok değişik karakterler çıkabiliyor. Öyle. Arkadaşlar karakter çıkarıyoruz böyle arkadaşlar. Değişik karakterler yani. Bak bu da tik değil aslında arkadaşlar dedim. Bunlar kostüm de değil. Tamam arkadaşlar, geldi. Bu karakteri sevmedim ben arkadaşlar. R Brawl arkadaşlar bu arada oyunun adı. Siz de indirebilirsiniz. Yine karakter. Lan. Ne oldu? Arkadaşlar bu oyun takıldı. Lan. Arkadaşlar ben durdurdum. Arkadaşlar iki kutu açıp daha bitireceğim. Tamam. Ne geldi? Pam. Aslında Pam değil. Çıksın dedim arkadaşlar Pam değil diye. Bu da çıktı, Steve. Son kutuyu da açıyorum arkadaşlar ve videoyu bitiriyorum. Barley de değil bu. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bay bay.